Çekiciliğini kaybeden dünya. Gezegenler ülkesinin sakinleri o gün yine işlerinin başındaymış. Güneş dünya için ateş püskürüyor, ay etrafında bir balerin gibi dans ediyormuş. Bizim gezegenler aleminde ünlenen dünyanın da havasından geçilmiyormuş. Dünya o kadar kendini beğeniyormuş ki bazı gezegenlere laf yetiştirmeyle meşgulmüş. Hepinizden daha güzel ve çekiciyim. Hava bende, su bende. Var mı benden daha güzeli diyerek aynasına baka baka söyleniyormuş. Bunu gören gezegenler dünyanın bu haline çok şaşırıyor, şaşırdıkça da ne yapacaklarını bilemiyormuş. Günlerden bir gün beklenmedik bir anda dünyaya bir şey olmuş. Dünya uyuyormuş, gezegenler başına toplanmış ve uyuyan dünyayı uyandırmaya çalışmış. Dünya uyanmış. O da ne? Gördükleri karşısında dünyası tersine dönmüş. Dünyanın içi dışına çıkmış. İnsanlar, ağaçlar, arabalar, eşyalar, her şey uçuyor, dünyayı terk ediyormuş. Ne yapacağını bilemeyen dünya çaresiz kalmış. Önce ayakları yere basan bir plan hazırlamaya karar vermiş. Düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Önce iple bağlamayı denemiş her şeyi. İlk başta işe yaradığını düşünse de sonra beğenmemiş bu fikri. Çünkü dünyadaki her şey uçurtma gibi havada asılı kalmış. Bu sefer dünya yüzeyindeki her şeyi yapıştırmaya karar vermiş. Ama olmamış. Neden mi? Çünkü heykel gibi kala kalmış her şey. Bu durumu gören gezegenler dünyanın haline çok şaşırmışlar. Ama dünyanın çabasını da takdir etmişler. Ne de olsa ünlü olmak kolay değilmiş. Dünyanın tüm planları suya düşmüş. Başına gelenleri çaresizce düşünürken gezegen ülkesinin sakinlerinin sesi yankılanmaya başlamış. Ne oldu bu dünyaya? Dünya, kendine gelmelisin. Bak yanındayız. Dünya uyanmış ve kendine gelmiş. Sonra da derin bir oh çekmiş. Aslında her şey yolundaymış. Dünyanın gördükleri ise sadece bir rüyaymış. Dünya üzerindekilere sımsıkı sarılmış ve yaşamına kaldığı yerden devam etmiş.